Yeni bir E T S iki videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır yokum biliyorsunuz ama bu haftadan itibaren her hafta sonu video atmaya karar verdim. Umarım devam eder. Daha önce de size bunları söylemiştim ama devam edememiştim. Haklı sebeplerim vardı. Bu arada mod yapımını iyice iyice öğrendim. Şimdi bu videoda da başlıkta da gördüğünüz gibi bir mod çıkaracağım. Daha önce çıkardığım bir moddu bu. Bunu detaylandırdım ve daha profesyonel hale getirdim. Sizlere sunacağım. Onun için de yoktum. Başka işlerim vardı, onun için de yoktum. Vlog kanalına içerikler üretmeye çalışıyorum. O yüzden de bu kanala bayağı bir ara vermiştim. Ama şu videodan sonra e, inşallah devam edeceğim. Öncelikle sizden kanala abone olmanızı istiyorum eğer abone değilseniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Ayrıca aşağıya vlog kanalımın linkini de bırakacağım. Abone olursanız çok ama çok sevinirim. Sizden rica ediyorum bu konuda. Şimdi bu araçtan bahsedeyim. Aracımıza daha önce biliyorsunuz karbon fiber eklentiler yapmıştık. İçeriye girelim, öyle bahsedelim. Karbon fiber içerik eklentiler yapmıştık. Ben bunu genişlettim. Krom ve Piano Black'te ekledim ve daha profesyonelden bahsetmiştim az önce. Profesyonel kısmını da göstereyim şöyle. Ben buraya artık kendi ismimi de koydum arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz bir öncekinde şunlardan vardı ama artık bunları da ekledim. Bunları bulmak için uğraşıyordum aslında. Nasıl yapıldığını bulmak için. Nasıl yapıldığını buldum ve artık bu şekilde çıkaracağım. Ve bundan sonra da böyle karbon fiber, krom ve Piano Black parçaları diğer araçlar için de yapmayı planlıyorum. Bu her seviyede slotlarla falan genişleyecek bir mod. Çok fazla eklenti yapmayı planlıyorum ama vaktim yeterse, yetmezse de işte her sürümde bir iki tane eklenti yaparak genişletmeyi düşünüyorum. Yani mesela burada şimdi göstereceğim ek parçaların yanı sıra birkaç tane daha bir şey ekleyerek sizlere sunmayı planlıyorum. Yalnız şöyle bir şey var, bu sizi üzecek biliyorum. İlk çıkan sürümleri ücretsiz olacak ama daha sonraki sürümler katıl abonelerine özel olacak. Bunun da bence haklı bir sebebi var. Yani benim içimde haklı bir sebebim var. Onun için böyle sunuyorum sizlere. Şimdiden özür diliyorum alamayacak olanlar için. Katıl aboneliğim çok uçuk miktarlar olmayacak. Sonuçta ben bunları sürekli güncelleyeceğim. Ve bir emek de harcıyorum. Biliyorsunuz bundan önce hiçbir şey istemedim kimseden. Sadece kanal aboneliği istemiştim ama kendi yaptığım modlar için maalesef katıl aboneliği şartı getiriyorum ve Eğer ki sağlığıma, şuna buna herhangi bir e, sorun teşkil edecek bir şey yaşamazsam devam etmeyi düşünüyorum. Sürümleri güncellemeyi. Zaten sürüm güncellemezsem o andan itibaren katılda kapatırım. Bu şekilde. Dilerseniz ufaktan şeye de başlayalım. Modifiyeye de başlayalım. Ben size detaylı hem bunu göstereyim hem de yapacaklarımı falan anlatayım. Şimdi arkadaşlar karbon fiber parçalarımız var demiştim. Krom parçalarımız var. Bu arada bunu da bir modifiye etmiş olayım aynı zamanda. Bir de piyano black parçalarımız var. Şöyle ben karbon fiberi yapayım. Sonraki seviyelerde diğerlerini de yaparız. Şöyle şu an vermeyeceğim modu tam anlamıyla bitmedi. Sabırsızlandığım için, sizden de yorum geldiği için bu haftalık böyle paylaşmadan size ne sunacağımı göstermek istedim. Yani paylaşımda olmayacak bu hafta. Haftaya hafta sonu, yani on beş on altısı falan olur herhalde. Tam bilmiyorum. O hafta sonu yayınlayacağım. Şimdi şöyle yakınlaşayım bir de. Karbon fiber parçaları göstereyim. Böyle karbon fiber bir parçamız var. Biliyorsunuz daha önce yapmıştık. Şurada bir karbon fiber parçamız var. Yine krom parçamız da var. Pardon. Şeyi, yani doğru. Şu karbonu piyano diye değiştireceğim. Hatalardan bahsetmiştim. Hatalarım var. Bunları düzelteceğim. Sonra da size sunacağım. Yani haftaya hatasız bir şekilde sunmuş olacağım sizlere. Şöyle karbona geçelim. Şurada bir tampon ekledim. Karbon. Neredeydi o? Alçak karbon. Bunlar var ama şimdi ben yanlış bir şey yapmıştım. Alçak krom var. Şöyle. Başka alçak piyano var. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Sadece bu çıkıyor. Bunu karbon yapamayacağım büyük ihtimal. Karbonu olmuyor. Geçirmesi olmuyor. Yani üzerine geçirmesi. Onun için burası krom ve piyano kalacak. İleride geçirmeyi de tam anlamıyla öğrenirsem sizinle paylaşırım. Şöyle karbonda bırakayım burayı da. Ve şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Hani bunlar biraz daha koyu. Şimdi şurada göstereceğim. Bir de farımız var. Özel karbon. Bak şimdi koyu oldu burası. Bence çok güzel gözüküyor. Bak. Şöyle. Karbonumuz var. Bunun kromları da var. Piyanosu var. Şöyle piyanosu var. Şöyle karbonu var. Bir de kromu olması lazım bunun. Standart krom.
Bir saniye. Standart krom olabilir mi? Aynen, standart krom. Bunların isimlerini falan değiştireceğim hepsini. Güzelce yaptıktan sonra inşallah paylaşacağım. Şimdi başka neyimiz var? Aynamız var. Aynada şöyle bir detay gelecek. Şimdi aynanın şeyini tam yapmadım daha. Şöyle bir L E D detayımız var. Yani buraya sinyal ekleyebileceğiz. Şu yukarıyı da yapacağım. Ee, Chrome'da bir problem vardı sanırım. Düzelttim mi bilmiyorum. Yok, Chrome düzeltmemişim daha. Bir de şöyle Piano Black seçeneğimiz var. Yalnız Piano Black'imizde bir problem var mı? Yok. İyi, parlıyor. Parlıyor mu? Parlıyor. Aynen. Sonra şu kısımda var. Karbon, krom ve piyano. Bir de şu kısmımız var. Karbon, krom ve piyano. Piyanonun şeyi çıkmamış. Krom, karbon. Şöyle karbon yapalım bunu da. Burada detayımız var. Krom, piyano ve karbon. Şimdi şöyle bir geçelim. Gördüğünüz gibi karbon. Şuraya işte burası olmuyor. Keşke olsaydı. Şimdi ne yapacağım ilerleyen zamanlarda? Mesela arkayı krom yapabilirim. Çok krom sevmiyorum ama piyano yapabilirim burayı. Sonra arkaya bir paspas ekleyebilirim. Böyle gelişip gidecek bunlar. Şu parçayı değiştireceğim mesela. Şuradaki parçayı krom ve karbon yapabilme özelliği getireceğim. Sonra şu kısma karbon, krom getirme. Şu kısma burada bir kaş vardı biliyorsunuz. Bu kısma bir karbon detayı, bir e, krom detayı getireceğim. Şu kısma getireceğim. Yani getiririm büyük ihtimal, getireceğim demeyeyim. Mesela şunları karbon, krom yapabilirim. Ya böyle gelişip gideceğiz. Bakalım artık neler olacak. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Sonra buraya şunlarla beraber slot ekleyebilirim. Tabii bunlar anında olacak şeyler değil. Her şeyde, versiyonda, her güncellemede farklı bir şey yapmayı planlıyorum. Şuraya bir şey getireceğim. Hmm, güneş siperi. Sonra bu hmm, buton box'a gitti aklım. Light box ekleyeceğim bir tane. Onun üzerinde de çalışıyorum şu an. Bir light box. Demir değil ama light box olarak eklemeyi düşünüyorum. O şekilde belki anten yaparım yapmayı öğrenirsem. Böyle güzel şeyler yapacağız. Şu an için low şasim var ama low şaside bir problem var. Bastığım anda atıyor. Onu düzelttikten sonra onu da koymayı düşünüyorum ama bu versiyonda olmaz büyük ihtimal. Böyle şimdilik bu şekilde kullanacaksınız. Şunu da bir rengini değiştirelim de güzelce çıkaralım dışarıya.
Bu neymiş? Bu değil. Şöyle. Bu şekilde kalsın. Bir heyecan yaptım ya. Uzun zamandır olmayınca burada. Şöyle bir yanak takalım. Şunları da bir bitirelim de. Buraya ne yapıyorduk? Buraya hiçbir şey yapmıyorduk. Şuraya bir tane şey takalım. Ne takalım buraya? Parlak alkoalarımız nerede? Polish, polish alkoa takalım. Şu. Tamam. Şuraya da alkoa takalım. Şöyle. Buraya tekrar şöyle bir siyah bijon takalım. Neredeydi o siyah bijonlarımız? Şunlardan. Şu tası çıkaracağım. Tas mı neyse o. Ortaya şöyle bir şey takalım. Şunu takalım. Buraya da ortaya şöyle bir şey. Şurayı da şöyle yapalım. Burası boyalı olsun. Gerçi burayı şurayı boyayamadığımız için orayı da boyasız yapalım. Doğru. Boyalı olmaz orası. Şöyle. Aynen. Bu şekilde sipariş onayla çıkalım bakalım nasıl olmuş aracımız. He, bir, bir tane bir şey daha var. Bir sürprizim daha var. Çalıştıralım aracı bir. Basalım. Gaz takılı kaldı. Böyle bastık. Şu arkayı kaldıralım ki önü daha basık gözüksün. Böyle bir sıfır kamerasıyla şöyle bir de yakınlaşalım. Karbon fiber. Güzel bir detay. Şurayı piyano bırakmışız. Burayı da piyano bırakmışız. Burayı karbon fiber bırakmışız bak. Yani şöyle bir kaliteye bakın isterseniz. Siz yorumlayın. Ben bir şey demiyorum. Yani normal karbon fiberden bir farkı var mı? Söyleyin bana yorumlarda.
Bu şekilde. Farlarımızda falan herhangi bir değişiklik yok. Işığı falan gayet iyi. Şöyle siyah olması aşırı güzel gözüküyor ya. Bayağı güzel bir araç yapabilirsiniz yani bu modla diye düşünüyorum. Artık siz karar verin. Bir şey daha değiştireceğim. Şöyle gireyim içeriye. Hem şu şeyleri değiştirelim. Aa, arkayı yanaklamadık. Şunu karbonla değiştirelim. Şunu da karbonla değiştirelim. Şu arkayı da yanaklayalım. Kendime göre bir de yanak yapmayı planlıyorum. Yani şuraya da kendim için böyle kalın, ince falan bir yanak yapacağım. Onları da vereceğim. Bu arada e, mod yapmaya sadece araçlarda değil parçalarda da devam edeceğim. Yani parçada yapmayı planlıyorum. Mesela işte e, Lightbox dedim ya, Lightbox ayrı bir parça olacak. Ayrı bir mod olacak. Onu öyle sunacağım. Bunların hepsi katıldı olacak. Yani ilk versiyonlarını verebilirim ama ilk versiyonları sadece oyun hangi versiyondaysa onda çalışacak. Bir sonraki versiyonlarda maalesef çalışmayacak. Öyle olacak arkadaşlar. Şimdiden kızmayın bana. Bak şu alt demirin şeyini de yapmamışız mesela. Alt demiri de takamıyoruz. Bunların hepsini tek tek halledeceğiz. Bu hafta bununla uğraşacağım. Güzel bir şey çıkar diye umuyorum. Şöyle boyalı takalım buraya. Boyalıyken daha güzel gözüküyor. Şu parçalar daha belli oluyor. Hemen bakalım şuradan. Şöyle bir basalım. Arkayı bastık. Böyle. Bence güzel. Bu kadar. Ha, değil değil dur. Bak şimdi burada da bir e, ayrıntımız var. Şöyle içini de içine uğraşıyorum. İçi bu versiyonda olmayabilir. İçine birkaç tane farklı renkte döşeme düşünüyorum. Şimdilik böyle yaptım. Şöyle kahverengi kırmızımsı bir detay. Ve şurada da göğüs kısmında da kokpitin şu dashboard, yani şu göstergelerin olduğu kısımlarda da artık ne deniyorsa burası da piano black. Karbona uğraşmadım. Belki karbonla yapabilirdim ama karbon yapmadım. Piano black bir iç design düşünüyorum. Hatta belki şu direksiyona da siyaha yakın bir sedef kaplama falan yapabilirim. Yani onlara da yapabilirim. İçi çok aydınlık gözükmediği için belli olmuyor. Yani ben ekranda öyle görmüyorum da kayıtta şu an daha iyi görünüyor.
Böyle interior kısmında ayrı bir interior yapabilirsem, yani şu an oyunun şeyiyle gelen interior bu. Ekstra altlara doğru yeni seçenekler sunabilirsem koyacağım. Sunamazsam ama orijinali kalacak. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu da Piano Black severlere gelsin diyeyim. Böyle. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu videonun altında olmayacak. Bir sonraki videonun altında olacak tamamen bitirdikten sonra. Bittikten sonra, bu hatalarımı giderdikten sonra sizlerle paylaşacağım. Şimdiden iyi oyunlar diliyorum sizlere. Kanala abone olmayı, vlog kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.